Uy.
Bu ne ya Mert? Burası ne?
Patlatacak mıyız? Yok, kilit var. Açamıyoruz.
Şu kırmızı tuşa bas.
Bastım, onu olmadı. Birinci. Çok korkunç oğlum.
Bu ne ya? Burada bir tuş var.
Nerede?
Ha, bir işe yaramıyormuş.
Ha, blokları alacağız.
Nereye koyacağız?
Bilmiyorum. Ha bu.
Buraya mı koyacağız Mert?
Evet herhalde.
Yukarı mı tırmanacağız?
Evet. Yukarı. Oo. Ben anlamadım bir şey.
Aa Mert böyle galiba bak.
Aa. Ben öyle mi? Çıktı. Hı. Hop hop.
Hop hop hop.
Hop hop.
Mert bayağı zorladı bu oyun bizi.
Evet.
Hop.
Hop hop hop.
Dikkat et dostum.
Hop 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 hop. Aa!
Oo, Mert gitti arkadaşlar.
Hop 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 hop. Hop.
Bakalım bitirebilecek miyiz bunu Mert?
Hop hop. Huy. Bitiremeyiz.
Bence bitiririz dostum ya.
Çünkü çok zor. Uy. Hadi. Uy. Uy.
Hop. Hop.
İtileme.
İtilemiyorum.
Biraz itiledin.
Pardon Mert.
Hadi kaldırdım. Aşağı atla.
E? Woo! <laughs> Atlayamadım. <laughs>
<laughs>
Aa Mert bu kapı açılmış.
Aa. Ok gösteriyor.
Oo Mert.
Aa, çok kolay bu.
<laughs> Çok çok kolay zıplandı. Aa düştüm.
<laughs>
Hop hop.
Buraya Eee!
Oley. Aa!
İpe tutunacağım.
Hop hop. Hop. O tutundum Mert.
Ben düştüm.
Ay düşecektim az kalsın.
Çok yukarı zıpladı karakterim.
Arkadaşlar bu nasıl bir oyun? Bebeğin lanetinden kurtulmaya çalışıyoruz ama.
Benim karakterim uzaya zıpladı.
Oo, bu ne biçim zıplama aynen. Hop. Oha Mert burada bir ip daha var.
Oha.
Vallahi bitmiyor.
Uh, çektim.
Hadi Mert aşağı gidelim.
Hop. Woo.
Woo, bu sefer atladım Mert. <laughs>
Kapı açıl. Uh. Oh.
Burası ne?
Kesin bir şey gelecek ha.
Ay bu ne?
Çok karanlık kapı var burada.
Açamadım Mert bu kapıları.
Burada açılmadı. İleride var. Aa, bu açıldı.
Geliyorum dostum.
Burada hep kutu var. Kutuları aç. Hala kutuları aç.
Tamam Mert, deneyeceğim şimdi.
Açtım. Aa, anahtar çıktı.
Bu anahtar ne demek?
Aa evet Mert, anahtar var.
Hemen yeşil kapıya gideyim. Yeşil kapı açıldı yeşil.
Çıkış mı Mert?
Evet, çıkışı açtım.
Oh, Mert burası ne?
Arkadan bir şey gelecek.
<laughs> Kesin Mert. Okla yine, yine bebek geldi, okla gösteriyor.
Ay! Ay!
Mert koş koş.
Geliyor.
Mert koş.
Ekran büyüdü birden.
Evet fark ettim.
Çıkış, çıkış, çıkış.
Arkadaşlar peşimizde.
Yanlış, yanlış.
Buldun mu buldun mu?
Hayır, yanlış yöne geldim.
Yanlış mı?
Evet ama ölmedim.
Okları takip etsene Mert.
Karıştırdım bir an.
Arkadaşlar bakalım kaçabilecek miyiz? Lanetli bebekten.
Çabuk çabuk.
Hadi dostum hadi hadi hadi.
Hadi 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 hadi.
Hadi kaçabilirsin.
Hadi hadi hadi.
Mert durumun ne?
Biraz kötü.
Eyvah.
Hı.
Hadi kızım hadi hadi.
Çap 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 çap.
Hadi hadi hadi. Oh. Mert seni bekliyorum.
Tamam, ben de geliyorum. Çap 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 çap. Aç aç.
<laughs>
Ay ay ay. Çap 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 çap.
Hoş geldin Mert.
Gideceğim. Acil çık çıkmak istiyorum bu bebeğin fabrikasından.
<laughs> Fabrika değil Mert.
Nerede çıkışı gösterin bana.
Aa, düştüm.
Üf. Çap çap. Çık çık.
Çıkamıyorum.
Ben çıktım.
Bekle beni.
Şuradan şuraya şuraya. Uh. Uy.
Arkadaşlar çok zormuş bu oyun. Geldim.
Uçtum.
Bakalım burada bizi ne bekliyor Mert.
E, hepimizin bildiği şey. Bir şey yiyoruz ya hani bazen böyle.
Hızlı koşuyoruz.
Evet, rampalı.
Oh! Aa, düşüyordum az kalsın.
Çok kolay. Uy.
Oh, bitti mi? Yok bitmemiş. Ay Mert.
Oha! Ay'a geldik resmen.
Aa!
Oğlum hala devam ediyor. Zor zor.
Mert bu ne biçim bir oyun Mert.
Uy.
Gerçekten bebeğin lanetiymiş Mert. Hop.
Uy.
Hop hop.
Uy. Hop hop.
Hop.
Hop hop.
Ne?
Gittim karanlığa mı gittim, ne oldu? Oha arkadaşlar tutun.
Karanlıkta mı gittin?
Arkadaşlar tutundum mu, ne oldu? Ay inanmıyorum Mert. Burası neresi?
Oyun bakta kaldı.
Ay arkadaşlar.
<laughs>
Aa!
Bence resetle.
Mert bakar mısın?
Neredesin?
Mert ses geliyor.
Backroom, Backrooms gibi bir yere geldim.
Mert.
Ne?
Ben düştüm ama baksana. Ölmedim de.
What the?
Vallahi seni bekliyorum Mert.
Ben yukarıdan geliyorum. Tavana tırmanıyorum ben.
Hop. <laughs> Mert burası ne ya? Aha Mert bebek burada.
Tavana, ben yere düştüm.
Gel gel bebek burada.
Oo.
İçeri gireceğiz Mert.
Savaşacak mıyız?
Evet.
Tuşa basayım, bekle.
Bastım ben de.
Aa!
Çabuk çabuk silahı al.
Gel la buraya.
Oo!
Piu. Oo! Bir şey atıyor.
Arkadaşlar. Oha. Oha Mert bunu atıyor ya.
Çok az canım kaldı. Bu ne ya?
Oha ya bir de koşuyor mu bu hayvan gibi?
Oha, pençe bir şeyler çıkartıyor.
Mert nasıl geçeceğiz bunu?
Ben geçerim herhalde. Ben bunun dibinde durayım.
Arkadaşlar bir taktik bulduk. Dibinde durup zıplayarak sıkacağız artık. Başka yolu yok çünkü.
Allah.
Hadi hadi yapabiliriz hadi.
Benimki geberdi.
Hadi. Hadi az kaldı. Hadi kızım. Oo, benimki de öldü Mert.
Ne kolaydı ya. Tak tak tak.
Oh, çok zordu Mert. Neresi kolaydı? <laughs>
Ay. Var ya, ayaklarım bitti.
Vallahi arkadaşlar çok zordu. Nereye gidiyoruz dostum? Canımıza bak Mert. Azıcık.
Benim çok az.
<laughs> Benim de az. Hadi gidelim Mert. Çok zordu ama geçtik Mert.
Evet.
Helal bize.
Araca mı bineceğiz? Evet.
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum Mert. Bitti herhalde oyun.
Böyle kaldık.
Yo, araç hareket ediyor Mert.
Aa, gidiyor. Yollara. Hı. Hmm.
Uy.
Oo Mert, bitirdik.
Var ya gerçekten gerçekten de oyun oyun bebek lanetiymiş.
Süperdi. <laughs> Evet Mert, çok zordu. Hele sonu neydi öyle ya?
Evet.
Of. Çok zordun dostum.
Evet.
Arkadaşlar umarım zevk almışsınızdır.
Evet. Ay bu arada videomuza like atın ki ailemiz büyüsün. Bize de daha çok abone olun ki biz de size daha güzel videolar bulalım. Korkunç, eğlenceli, komik.
<laughs> Evet arkadaşlar. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Hemen abone oluyoruz.
Sizi seviyoruz.
Başka bir oyunda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs>